Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar, Türkiye'de son 20 yılda maalesef iktidar yabancılara korkunç derecede milyon metrekarelik araziler satıyor. Ve ormanları satıyor, her yeri yabancılara satıyor. Sanayi adı altında, hava alanı adı altında, hastane adı altında maalesef tarım arazilerimiz, ekim dikim alanları ve define alanları maalesef yok oluyor. Şimdi bu son 20 yılda bu iktidarla birlikte maalesef ayyuka çıkmış durumda. Yani Türkiye ve Türk milleti ve Türk devleti her şeyini para karşılığında kaybediyor. Her yer satılıyor. Bu da maalesef Türkiye'de tarımı ve hayvancılığı bitirdiği gibi define işlerini de bitiriyor. Düşününsene, mesela bir kral lahiti var. Altından heykeller var. Mesela küp küp altınlar var. Yeraltı kiliseleri var. Yeraltı şehirleri var. Milyarlarca defineler var. Ve bunların üstüne gelip TOKİ dikiyorlar, hastane dikiyorlar, beton dikiyorlar ya da araziyi yabancıya satıyorlar. Defineler mahşere kadar bir şekilde toprağın altında gömülü kalıyor. Ne devlet ne millet bunun kaynağını yiyemiyor. İşte toprak satarken yabancılara, beton yaparken sadece devlet millet kaybetmiyor, kültür de kaybediyor. Ve aynı zamanda bugün müzeleri doldurup milyarlarca parçaları müzelere getiren, define bulan definecilere Türkiye'de gereken değer verilmediği gibi üstüne bir de müzeye define getiren kişiler mağdur ediliyor. Define kanununun değiştirilmesi lazım. Definecilerin önünün açılması lazım. Çünkü müzelere yıllık turistler, yılda 20 milyon turist müzeler için geliyor ve bu müzeleri defineciler dolduruyor. Definecilerin alın terleri, hakları verilmeli. Definecilik kanunu gevşetilmeli, cezalar, her türlü ceza kalkmalı. Yani birinin evinde define de bulsa ceza kalkmalı, defineyi satarken de yakalansa ceza kalkmalı. Çünkü halk korkmazsa müzeyle barışır, devlet baba olur ve halk Benim bulduğum definenin gerçek değerini devlet verir diye müzelere getirir, yurt dışına kaçırılmaz. Açık arttırmayla her defineye bir plaka takılarak definecilere belli bir komisyon karşılığında açık arttırmalara çıkartılmalıdır. Amerika'da olduğu gibi definecilik. Yani arkadaşlar maalesef şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Diyelim ki 5 ton büyüklüğünde bir altın heykel var. Bir kralın heykeli var. Getirdiniz bunun üstüne TOKİ'yi diktiniz, hastaneyi diktiniz, sanayiyi diktiniz. Ne olacak? Kimse faydalanmayacak. Define alanlarını bile yabancılara satıyorlar. Böyle siyaset, böyle ülke yönetilmez. Ve sığınmacılar geldikçe onlara yer açmak için, onlar için TOKİ yapan bu iktidar define alanlarını, tarım alanlarını, hayvancılığı yok ediyor. Bu işin artık şakası kalmadı. Definecilik bir aşktır. Mesele sadece para değildir. Kimseyi aşkından mahrum edemezsin. Kimseyi bunu sevme diyemezsin. Devlet baba olmalı. Müzeler milletin babası olmalı. Ama bu ülkenin kaynağını hep yabancılara yedirdiniz. Hangi siyasetçi geldiyse hep bu ülkenin kaymaklarını yabancılara sattınız, yabancılara peşkeş çektiniz, yabancılara yedirdiniz. Kendi milletinizi çalıştırdınız. Kendiniz ve yabancılar lüks içerisinde yaşıyor, yaşatıyorsunuz. Buna da hala utanmadan devam ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, hepinizi YouTube Define Kralı kanalına bekliyorum. YouTube Define Kralı kanalına bekliyorum. Definecilik bir aşktır. Devlet baba olacak, devlet definecinin hakkını verecek, devlet zenginleşecek. Sınırı kalmayan, yağma talan olan bir ülke. Zengin siyasetçiler defineyi götürüyor helikopterle ama gariban bir sikke bulunca ensesine çöküyorsun. Bu mu adalet? Bu düzeni inşallah Allah'ın izniyle defineciler olarak değiştireceğiz. Şimdi basit bir örnek vereyim. Definecinin bir tanesi evine define götürüyor, bulup götürüyor. Müzeye verecek, araştırıyor. Müze kaç lira verir, müze başıma bela açar mı, müze peşime polis takar mı diye. O esnada da jandarma operasyon yapıyor. Bu kişi mahkemeye çıkıyor. 2000 TL para cezasıyla serbest bırakılıyor. Bu mu adalet? Avrupa'da adam internetten satıyor defineyi ya. Amerika'ya götür defineyi, açık arttırmada devletin kendisi satıyor, sana para veriyor. Niye Türkiye böyle olmuyor? Çünkü Türkiye'ye getirilen siyasetçiler göbeğinden ve gırtlağından yabancılara bağlı, yabancılara çalışıyor. Şu anda öyle değil mi? Türk milleti olarak siz ekmek yağ kuyruğundasınız. Yabancılar bankamatik kuyruğunda. Yeter artık ya.
Demek ki başkanlık ucube sistemi devlete, milleti yok ediyor, bitiriyor. Yabancılar için gelmiş. O zaman gömün gitsin sandığa kardeşim, hiç acımayın. Hoşça kalın.
Oraya bir üç yazsaydın ya.
1, 2, 3, 4 metre, 5 metre, 6 metre, 7 metre, 8 metre, 9 metre, 10 metre, 11 metre, 10 metre verdi. Bir daha ölçeceğiz. 10 metre derinlik verdi. Çarpı yaptı. 1, 2, 3 metre, 4 metre, 5 metre, 6 metre, 7 metre, 8 metre, 9 metre. Bir daha ölçüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 metre. 9-10 metre. Yığma da zaten o kadar derin zaten, değil mi? Evet. 9-10 metre yığmanın altında, şöyle yığmayı çek. Arkadaşlar, bu yığmanın 9-10 metre derinliğinde tam o noktasında bir define var.